İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı, üç Aralık Dünya Engelliler Günü nedeniyle Başkan Yardımcısı Ayşe Neslin Oğuzhan Akkoca ile birlikte bünyelerinde bulunan Engelliyim Engel Tanımam Derneği'ni ziyaret ederek burada hem engellilerle hem de aileleriyle sohbet ettiler.
Şey değil. Ee, sizleri zaten engelli görmüyoruz. Sizler bizler için çok kıymetlisiniz. Çok değerlisiniz. Her zaman da yanınızda olduğunuzu, olduğunuzu bilincindeyiz.
Başkan Fatih Tosyalı, herkesin kurallara çok dikkat etmesi gerekiyor.
Onun için geldik. Yoksa normalde bu tür seremoniler biliyorsunuz pandemi şeyi dolayısıyla şey.
Bu nedenle büyük etkinlikler yapmıyoruz.
Onun için hepimize dikkat edin.
Bizler devamlı sizlerin yanındayız dedi.
Her şeyimize. Neredesin adamım? Sizin için özel geldi bu. Ha, yaşa. Hadi bakalım. Hem dikkat edelim mesafelerimize. Hadi biraz.
İsmet İnönü Mahalle Muhtarı Engin Aktuğ da üç Aralık Dünya Engelliler Günü nedeniyle buradayız. Tüm engelli kardeşlerimizin günlerini kutluyor, sorunlarının çözülmesini istiyoruz dedi.
Olarak bütün arkadaşlarımın Engelliler Günü'nü kutluyorum. Tabii e, bu seneki ve geçen seneki bu pandemi sürecinden dolayı engelli kardeşlerimizin Engelliler Günü'nü biraz buruk kutlamaktayız. E, sağ olsun Fatih Tosyalı Başkanımız yine geldi, bizim yanımızda olduğunu hissettirdi bize. E, sağ olsun bütün personel arkadaşlara, Ayşe Hanım'a ve bütün burada çalışan, e, emeği geçen arkadaşlarımızdan çok teşekkür ediyorum.
Engelliyim Engel Tanımam Derneği Başkanı Kamil Göçmen de emeği geçenlere çok teşekkür ediyoruz. Burada bizlere sahip çıkıyorlar dedi.
Engelsiz e, arkadaşlarıma ve sevdiğim tüm dostlarıma e, kutlu olsun diyorum. Biz e, Engelsiz Atölye olarak e, iki bin on sekiz e, Mayıs ayı e, da kuruldu burası, açıldı burası. Sodes tarafından açıldı. Ama e, biz o zamandan bu zamana kadar hiçbir gönül dostlarıyla bizi bırakmadılar. Sağ olsun Kadir Beygil olsun, Emine Hanımgil olsun, işte vesaire siz person, e, personel olsun, başkanım sizin desteklerinizle atölyemiz hala süreçte yani e, yürümekte.
Evet.
Kurslarımız, hocalarımız da sağ olsun hocalarımız da bizleri bırakmadı.
Evet.
Emeklerini biz hiç inkar edemeyiz. E, onların emeği üzerimize çok yani bu konuda.
Konuşmalar sonrasında engelli bir vatandaşa doğum günü pastası kesildi ve dernek başkanı Göçmen bir türkü seslendirdi.
Suna mı yanmaz hasret çeken gönül derde dayanmaz.